Lim On Numara'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda uzun zaman sonra sizin de çok istediğiniz karpuzu geri getiriyorum. Şimdi karpuzu almaya gideceğim. Geri kalan detayları videonun devamında anlatacağım. Önce gidip bir karpuzu alalım. Bakalım ne yapıyor, nasıl. Ben nereden açık? Sağa dön. Evet. Abi bunun sesi ne olmuş böyle? <gasps> Ne haber? Bir de bunun tipi değişmiş. Ne güzel olmuş bu böyle. Aa.
Sesine ne olmuş ki?
Sesi böyle değildi sanki bunun. Daha tok, kalın. Anırma lan. Sus. Aa.
Bazen konuşuyordu.
Nasıl konuşuyor?
Nasıl bayağı?
Ne diyor?
Ya öyle kendi kendine konuşuyor yani.
Hayır ama bir şey diyor mu işte?
Ya bir şey demiyor canım o kadar.
Alex de yapıyor o kadarını. Daha bak daha iki ay oldu.
Alex.
O da öyle konuşuyor. Kendi kendine mırıldanıyor bir şeyler. Ne diyor ben de anlamıyorum.
Karpuzun yanında Alex kim?
Seni alacağım. Fırlar mı dışarı buradan açsam azıcık?
Yok.
Aa. Oğlum bu çok küçücük ama. Gözüme ufak geliyor şimdi. Bileziğine ne yaptı? Bileziği mahvetmiş. Baksana orada numara falan yazıyordu normalde. Griye dönmüş. Boyasını yemiş. Kapı açık. Ha esneklik varmış. Tipe bak ya.
Direkt bu. Sürekli böyleyiz bununla.
Beni istemiyor. Beni ısırdı bir de. Gel lan buraya. <gasps> Bayağı istenmiyorum. Şu an benden ne?
Oğluşum.
Gel gel bir tutayım mı seni?
Oğluşum ne yapıyor? Ne yapıyor?
Oğlum bir dur dur. Bir alsana sen. Bana bildiğin gelmedi.
Karpuz gel.
Aa ısırıyor abi.
Tanımadı mı seni ya?
Hatırlamaz ki abi, daha kaç bir sene oldu. Pişt, gel buraya.
Dur bakayım.
Aa çok hoşuma gitti şu an parmağımda tutmak.
Hafif geliyor sana.
Ama çok hoşuma gitti. Tüyleri ne güzel olmuş. Ya gel gel bir dur, gitme ya.
Ama 3-4 günden beri yıkanmıyor.
Olsun şey, baksana çok canlı tüyleri. Yeşili çok güzel. Bak kuyruğu da. Kafası zaten çok güzel olmuş. Bendeyken küçüktü ya da kırmızı değildi kafası. Tam kırmızı değil yani. Ne var ne? Aha geldi vallahi geldi. Tamam gitme gel. Alex seni döver ha.
Böyle bir şey yaparsan ne olacağını biliyorsun.
Bak bak bak. <laughs> Nasıl sinirlendi. Sevdiriyor mu kendini? Bakayım. Hayır ısırıyor beni. Sen sevdiriyor musun?
Ya biraz moda olması lazım.
Böyle böyle yaptırmıyorum. Elletmiyor mu kendini sana?
Ay, onu çok hoşlanmıyor. Biraz ilgisiz kalıp sonra ilgi göstermeye başlayınca yapıyor onu.
Girmeyecek değil mi şimdi kafese? Ha giriyor mu?
Yo, hayır. Oğlum gel. Gel lan gel. Eşek. Şimdi biraz uçmak isteyecek. Gel lan.
Arkadaşlar ben Alex diyorum bak.
Alex.
Karpuza bakamayacağım için özel sebeplerden ötürü Ömer abiye vermiştim. Şimdi bir geri alacağım ama geri getireceğim. Kalıcı olarak almıyorum.
Oğluşum. Kendine iyi bak, tamam mı?
<laughs> Hadi görüşürüz abi. İyi akşamlar.
Görüşürüz canım. Kolay gelsin.
Karpuzu çaldım bir günlüğüne. Arkadaşlar karpuzu aldım. Yanıma koydum, şimdi eve götüreceğim. Saat geç olduğu için muhtemelen sabaha bekleyeceğim ilgilenmek için. O yüzden şu anlık sadece eve götürüp odaya koyacağım. Bekleyecek. Ama yarın sabah olduğunda Alex'le de tanıştıracağım. Birazcık ilgilenmem gerekecek çünkü demin gördüğünüz gibi elime falan gelmek istemiyordu. Bir sus ama ya, bir sus, bir şey anlatıyorum. Alex bu kadar gürültü yapmıyor. <gasps> Burayı yamultmuşsun, sen buradan çıkarsın ama bilinçli mi yaptın, doğru söyle. Bu arada bayağı değişmiş arkadaşlar. Neyse uzatmadan fazla eve gidelim biz. Karpuzu eve getirdim. Sabah oldu, yattık, dinlendik. Şimdi de onu evdeyken bir dışarı çıkaracağız. Şu anda Alex'le bağırışıyorlar. Belki siz de duyuyorsunuzdur. Bağırma bağırma Alex. Gel. Ya şunun tipine bak. Hemen omzuma geldi. Arkadaşlar çok hareketli. Bak bak bak, tipe bak şunun. Tabii eskiden tutabiliyordum. Şu anda gördüğünüz gibi tutunmayı sevmiyor. Karpuz. Karpuz. Omzumdan da bu şekilde rahat gelmiyor zaten. Nereye gitti o? Gel gel. Gel, bir şey yok. Gel gel. Gel. Tutturur musun kendini böyle yavaş yavaş gelsem? Tutturmuyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Karpuz hey. Bu arada karpuzu verirken böyle oyuncaklar falan vermiştim. Ömer abi bunları kullanmıyormuş. O yüzden istiyorsan geri al dedi bunları. Belki Alex için kullanırım. Bakın burada bir tane top var. Mesela bu topu Alex muhtemelen 2 günde parçalar. Ama belki sevebilir. Hani parçalamak için de olsa, basketbol için olmasa da kullanabiliriz belki. Şu kafesi şöyle itleyelim. Bu da taşıma kafesi bu arada. Limon için kullanıyordum bunu da. Aynı şekilde karpuzu da bunda taşıyordum. Bu ne? Aha! İşte burada limonun topu var arkadaşlar. Bu top limonun, ondan sonra karpuzun olmuştu. Ne kadar görünüyor şu an bu kamerada bilmiyorum. Bakın şu top basket topu. Mükemmel top. Kendim yapmıştım. Telleri bükerek yapmıştım. Oldukça hafif olduğu için bir sus. Toptan korkuyor bak. Eskiden tabii bu topu alıp potaya falan atıyordu. Tabii şimdi hiç kalmamış. Üstünden bir sene falan geçti. Yanında şişe kapağı geldi. <laughs> Bunları geri veririm. Ömer abiyle akıllı yemlik almıştık. Karpuz yemleri dağıtıyor diye dedim ki akıllı yemlik kullanabilirsin. Aldı ama maalesef kullanamadı. Karpuz paşam izin vermemiş çünkü kullanmasına. Olduğu gibi döküyormuş. Buradan aşağı atıyormuş. Kapağını falan söküyormuş. Gel gel. Gel yavrum. Onu birazdan Alex'le tanıştıracağım arkadaşlar ama tabii bu başka bir video olacak. Videoyu bitirdikten sonra hemen yenisine geçeceğim ve onu Alex'le tanıştıracağım. Bakalım Alex ona ne yapacak? Kıskanacak mı? Ya da birbirlerinden korkacaklar mı? Yaklaşabilecekler mi bilmiyorum. Deneyeceğim hepsini. Bak bak bak, Daldara'yı gördü nasıl saldırdı. Hala seviyor musun Daldara'yı? Bak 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 bak. Bak hala seviyor demek. Hala seviyorsun. Gel. Gel Karpuz. Karpuz gel. Karpuz gel. Gel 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 gel. Gel buraya gel.
Hop. Karpuz burada takılsın. Ben de Alex'in tüneyini getireyim. Karpuzu ona bir koyalım. Rahat durabileceği bir yer olsun. Sürekli kafesine gitmesin. Ben alıp geliyorum. Alex ne haber? Alex de tüye girdi bu arada arkadaşlar. Stresten geçen ayağını sakatladığı için orada bayağı stres oldu. Oradan sonra tüylerini mahvetmeye başladı. Karpuz, Karpuz gel. Karpuz gel. Gel buna kon bakayım. Bak rahat bu senin için. Ayakları tabii birazcık küçük geldi bu tünek için. Bakın şöyle göstereyim. Ayakları böyle. Tüneğin yarısını kaplıyor falan yani ayakları. Hadi geç buraya geç. Hadi burada dur. Hadi orada dur. Karpuz gelsene elime. Bir yerinde durursa size biraz karpuzun dış görünüşünü göstermek istiyorum. Bakın yavru olduğu için bendeyken daha yüzündeki kırmızılık bütün yüzüne yayılmamıştı. Çok daha az bir bölgede duruyordu. Yüzünde hafif bir kırmızılık vardı ve geçişliydi böyle. Tam sert bir geçiş yoktu. Şurada alnında gördüğünüz gibi bakın. Dön yüzünü bir karpuz. Karpuz bir dur karpuz. Karpuz bir yüzünü gösterecek. Kırmızılık çok keskin geçiyor şu anda. Oturmuş. Karakteri de oturmuş zaten. Yaşını aldı. Şu an sanırım 1,5 yaşında falan oluyor karpuz. 1,5-2'ye yaklaşıyor hatta belki de. Bileziğini tamamen kemire kemire boyasını attırmış. Normalde o bilezikte yarışmalara girebiliyordu. Güzellik yarışmaları oluyor papağanlar için. Onlara girebiliyordu. Tabii onu da mahvetmiş. Canlı canlı ve düzgün çıkmış tüyleri. Şu an Alex'i göreceksiniz birazdan. Alex geçenlerde ayağını sakatladı. Ayağını sakatladığı için strese girdi. Strese girince de tüylerini mahvetmeye başladı. Artık yoluyor mu yoksa stresten kendi kendine mi döküldü bilmiyorum ama şu anda tüylerini döküyor Alex. Oğlum Alex en azından çıkarınca susuyor. Sen çıkarınca da susmuyorsun. Bir sus, ötme. Alex şu anda dışarı çıkmak istiyor. O yüzden bağırıyor 2 saattir. Onu çıkaralım. Bu videoyu da burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Karpuzu geçici de olsa geri aldık. Siz de merak ediyordunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Alex'le tanıştırmaya geçiyorum.